Tavukla birlikte bu meydan okumayı ilk denememde geçeceğim. İnek. Sadece sona kadar süzülmem gerekiyor. Ve
Başaramayacaksın. Köpek çok daha iyi. Kemikleri kullanarak lavın üzerinden atlayabilirim ama sadece bir tane olduğunu unuttum.
koç daha yükseğe atlar. Bu yüzden sadece aşağı inmem gerekiyor. Ve kesinlikle başaracak, değil mi? Hayır hayır, başaramayacak.
Belki Nether'dan biri lavların içinden yürüyüp geçebilir. Harika çalışıyor ama hala yukarı tırmanamıyorum.
Creeper'la kendimi yukarı fırlatmak için büyük bir patlama yapabilirim. İşte başlıyoruz ve işte bak, başaracağım. Al bakalım kaybeden.
Çok aptalsın. Bir arıyla denersem ne olur? Uçabilirim ve daha ileri gidebilirim.
Beni mi kandırıyorsun? Tamam, köylünün gizli süper zıplamasını ve süzülmesini sona kadar kullanacağım. Bu sefer başaracağım. Haydi haydi. İnanamıyorum. Başaramadım.
Sen kazanmadın. Hadi Venda. Yapışkan ipinle işlere yapış. Lav nehri kolaydı. Şimdi sadece tırmanmam gerekiyor ve...
İşte bu kadar. Sonuna kadar gidiyorum. Sonuna kadar bir Ender Dragon gibi uçacağım ve... Bekle. Neden bu başka bir ejderha benimle birlikte uçuyor?
Videoyu beğenmelerinin on yıl boyunca iyi şans getireceğini hatırlatmak.
Harika. Kazandığım için bu özel modların hepsini paylaşıyorum. Biodaki bağlantıya tıklayın.